Öncelikle konumuna dikkat ediyorum kalacağım yerin.
Güvenilir olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz?
E, yorumlarına bakıyorum hani kiralayacağım siteden. Önceden tanıdıklarımdan kalmışlar varsa onlarla konuşuyorum.
Hem güvenlik hem de kayıt dışı kiralamaların önüne geçilmesi için günübirlik konut kiralamalarında izin belgesi alınması şart. Ancak internetteki bazı ilanlarda bu kuralın ihlal edildiği görülüyor.
Bazı ilan sitelerinde izin belge numarası kısmına rastgele rakamlar yazılırken bazılarında ise belirtilmemiş ifadesi yer alıyor. Bu durum tüketicileri yanıltmakla kalmayıp aynı zamanda yasal olmayan kiralamaların da artmasına neden oluyor.
Bunu doğru bulmuyorum öncelikle. Yani tüketici olarak kandırılmamamız gerektiğini düşünüyorum.
İzin belgesi olmayan konutlar için yapılan kiralamalar tüketiciler açısından risk oluşturabileceği gibi ilanı verenler için de yaptırım nedeni.
Gerçek olmayan ilanı verenlere yüz bin T L'ye kadar para cezası var. Ticaret Bakanlığı bununla ilgili şikayetleri değerlendiriyor. Aynı şekilde bu ilanlara internet sitelerinde yer veren internet sitelerinin de bu ilanlarla ilgili izin belge numarasını kontrol ve teyit etmeleri, akabinde bu ilanı çıkmalarında büyük önem var.
Günübirlik konut kiralayacakların izin belge numarasını mutlaka kontrol etmeleri, belgesi bulunmayan evleri kiralamamaları tavsiye ediliyor.